Edirne'nin Lalapaşa ilçesine bağlı Çömlekakpınar Köyü sakinleri yıllardır hasretini çektiği sulu tarıma kavuşmuş olmanın sevincini yaşıyor. Lalapaşa'nın Çömlekakpınar Köyü'nde bin yedi yüz dekar arazide daha sulu tarıma geçilmesini sağlayan projede yeraltı sulama sistemi kullanılıyor. Projede beş adet kuyu bulunuyor. Kuyulardan su çekebilmek için elektrikli pompa sistemi kullanılıyor. Ayrıca tarlaların başında vanalar bulunuyor. AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, Çömlekakpınar Köyü'nde bu yıl başlayan sulu tarım üreticilerin umudu oldu. Çiftçilerin gelirlerini artıracak olan sulu tarım projesi hayvancılık bakımından da rağbet görüyor. Sulu tarım projesi hayvancılık yapanların yanı sıra ürün çeşitliliğini de artırıyor. Senede tarlasından bir sefer ürün anca alabilen bölge çiftçimiz artık tarlasından senede iki kez ürün alabiliyor. Çiftçilerimize ve ülkemizin ekonomisine katkısı büyük olan Çömlekakpınar Yeraltı Sulama Tesisi projesinde emeği geçen, geçmiş dönem AK Parti Edirne Milletvekili Rafet Sezen'e verdiği destekten dolayı teşekkür ederim dedi.